Evet, hoş geldiniz.
Aman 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 başlıyor mezat.
bir kilo altı yüz gram bir akya var. beş yüz elli lira bu.
Yaz.
beş yüz elli. Yaz. Tabak.
Evet. Bir sarı kuyruk satıldı. İkincideyiz.
Evet, bu da bir kilo yedi yüz gram altı yüz lira.
Of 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 maşallah.
altı yüz. Yaz bunu da tabağa.
Maşallah balıklar çok güzel. Tam kuzu gerçekten.
Ahmet abi kuzum deme bak. Kuzum daha pahalı.
Evet, bu da bir kilo sekiz yüz gram altı yüz lira.
Yaz.
altı yüz. Yaz bunu da tabağa.
Of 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 of.
Yaz abi.
Harika balıklar.
Parası olan konuşur.
Evet. Evet, bu da bir kilo iki yüz elli gram dört yüz otuz lira.
Yaz.
dört yüz otuz. dört yüz kırk.
Ver ablam.
dört yüz kırk. Yaz bunu peşin.
Burada. Turnalar da güzel oluyor arkadaşlar. Lezzeti çok güzel olur. Cam gibi balıklar. Aynen öyle.
Bir buçuk kilo burası da beş yüz lira. beş yüz on. beş yüz yirmi. beş yüz otuz. beş yüz otuz. beş yüz elli. beş yüz altmış. beş yüz altmış. Peşin yaz.
Maşallah. beş yüz altmış liraya satıldı.
Peşin.
Yine sırada sarı kuyruk var.
İki tane var.
Kuzu. Cam gibi bakın. Elmas gibi parlıyor maşallah.
beş yüz otuz.
Maşallah.
beş yüz otuz. beş yüz altmış. bir kilo dokuz yüz gram bir akya var. yedi yüz lira.
Yaz.
yedi yüz. yedi yüz on. yedi yüz on. Yaz bunu da peşin.
Evet, muhteşem sarı kuyruklar devam ediyor. Cam gibi balıklar.
Abla alayım.
Cam gibi parlıyor, görüyorsunuz, muhteşem.
Tamam. Evet, bir kilo sekiz yüz elli gram bu da altı yüz elli lira. altı yüz elli. Yaz. Kime yazacağız onu? He? Apo. Apo diye yaz.
Alayım. Buradan alayım.
Evet. Bu da iki kilo yedi yüz lira. yedi yüz. yedi yüz on. yedi yüz yirmi. yedi yüz yirmi. otuz. yedi yüz otuz. Yaz. Apo senin mi?
Maşallah. Sarı kuyruk akını var.
Bunu da Apo diye yaz. Muhasebeci yaz ona.
Devrim, durdurup da çekebilirsin sen, yapabilir misin onu?
Apo'yu karıştırmayalım. Evet.
Boşlukları çekme.
Evet.
sekiz yüz gram bir kara gözlü bir sivri burun saragoz. dört yüz. dört yüz on. dört yüz on.
on dedi, on. yirmi.
dört yüz yirmi. dört yüz yirmi. Yaz bunu.
dört yüz yirmi.
Evet, bunu söyledik size.
dört yüz yirmi.
Seyirci artıyor arkadaşlar.
dört yüz yirmi.
Bizler için de sizler için de daha iyi. Yatayda çekiyoruz zaten.
Evet, devam ediyoruz. Fangiri mercan yedi yüz elli gram beş yüz lira böyle.
Yaz. Yaz.
beş yüz. beş yüz on.
Yirmi.
beş yüz yirmi. beş yüz otuz.
Elli.
beş yüz elli. beş yüz altmış.
Seksen.
beş yüz seksen. altı yüz.
Ver.
altı yüz. Bunu da peşin yaz.
Evet, mercanlar da çok güzeldi. Bakalım birazdan barbunlar ne olacak? Az miktarda barbun var.
Evet. Ver. Burası da fangiri mercan karışık yedi yüz elli gram üç yüz elli lira.
Yaz.
üç yüz elli. üç yüz altmış.
Yetmiş.
üç yüz yetmiş. üç yüz yetmiş. Kopan deniz kızı mı?
Deniz kızı.
Deniz kızına yaz bunu. Evet. Evet, altı yüz gram bir barbunumuz var. bin beş yüz lira.
Yaz.
bin beş yüz, bin beş yüz on, bin beş yüz yirmi, bin beş yüz elli,
Yirmi. Bin iki yüz.
bin beş yüz elli,
Ha, bin beş yüz elli. Bin altı yüz.
bin altı yüz, bin altı yüz on,
Elli.
bin altı yüz elli, bin altı yüz elli. Yaz bunu. Apo'ya. Dur bakayım. Dur.
Tabağı eline alınca başladı.
Evet, böyle karışık taban var. bir kilo iki yüz lira. iki yüz.
Alırken başladı.
Evet, üç numara. bir kilo yüz gram istavrit. Gopez karışık yüz elli lira. yüz elli. Yaz bunu kefeniye.
Oğlum seri satıştan durdurma.
Ha, nerede? Bak yine.
Hiç yakışıyor mu sana kepene?
Bekliyor ya çok.
Evet, yedi yüz elli gram bir barbun bin dokuz yüz lira.
Yaz. İki bin on.
iki bin lira.
İki bin
iki, iki bin on. iki bin yirmi.
elli.
iki bin elli. iki bin altmış.
Ver.
iki bin altmış. Kopanisti.
Evet. İkili mi?
Kısa sekiz yüz elli gram iki bin iki yüz elli lira.
Yaz.
iki bin iki yüz elli. altmış.
İki bin üç yüz.
iki bin üç yüz. iki bin üç yüz on. iki bin üç yüz elli. iki bin üç yüz altmış. iki bin dört yüz. iki bin dört yüz. Yaz bunda.
Çok teşekkür ediyoruz. İki el.
Larımız var. Bu yarım kilo üç yüz lira.
Of.
Yaz. üç yüz. Yaz. Tabak.
Of of, turnalar da efsane. Barakuda.
Bu da dokuz yüz gram altı yüz lira. altı yüz on. altı yüz yirmi. altı yüz elli. altmış. yedi yüz. yedi yüz on. yedi yüz on katmer yaz.
Oo.
sekiz yüz elli gram beş yüz lira.
Yaz.
beş yüz. Yaz bunu deniz kızına. altı numara.
Bunlar havyarlı arkadaşlar.
sekiz yüz elli gram beş yüz lira.
İleriki zamanlarda artacak havyarlı kefal ve irileşecek.
Deniz kızı. Evet, bu da sekiz yüz gram dört yüz elli lira.
Yaz.
Evet, bu da dört yüz elli yaz. Onu da deniz kızına yaz. dört yüz elli deniz kızı.
Maşallah.
Evet. altı numara bir kilo sargozum var iki yüz elli lira. iki yüz elli.
Ben de.
Yaz bunu peşin.
Canlı yayın aldım artık. Bunu haber vereceğim.
bir kilo iki bin beş yüz lira.
Yaz.
iki bin beş yüz, iki bin beş yüz elli, altmış, iki bin altı yüz, iki bin altı yüz on, iki bin altı yüz elli, iki yedi yüz, iki yedi yüz.
altmış.
Yaz bunu koparit.
iki bin yedi yüz liraya satıldı barbun.
Burası da tekir. yedi yüz elli gram bin lira. bin. Apo alıver oradan. Oradan değil, öbür taraftan alıyor.
Son süratle devam ediyor mezat.
Onu toplamanız lazım, onun balığı var.
Yine Ege'nin en güzel balıkları satışta.
Aldık. Evet, sargozlar var yedi yüz elli gram iki yüz lira. altı numara iki yüz. dokuz numara bir kilo yüz gram menador iki yüz elli lira.
Yaz.
iki yüz elli. Yaz bunu deniz kızına. bir kilo yüz gram menador iki yüz elli lira.
Kupez var arkadaşlar.
Deniz kızı tabağım var. sekiz yüz gram iki yüz lira. iki yüz. Evet, akyalara geçtik yine. bir kilo altı yüz gram beş yüz elli lira. beş yüz elli. beş yüz altmış. beş yüz, beş yüz seksen. beş yüz seksen. Yaz bunu peşin.
Evet, sarı kuyruklar peynir ekmek gibi satılmaya devam ediyor. Maşallah.
bir kilo yedi yüz elli gram akya altı yüz lira. altı yüz on, altı yüz yirmi, altı yüz otuz, altı yüz kırk, altı yüz elli, altı yüz elli deniz kızına yaz bunda. üç yüz elli lira. üç yüz elli. Yaz bunu katmere. bir kilo iki yüz gram dört yüz lira.
Buradan alamadığımızı orada yiyoruz biz de.
dört yüz. dört yüz.
Ondan mı kavurma yapıyorlar acaba? Ne yapıyor bu?
Bunu da yaz. Katmere yaz. bir kilo yedi yüz gram altı yüz lira.
Yaz.
altı yüz, altı yüz on, altı yüz yirmi, altı yüz yirmi. Bunu da tabağa yaz.
Evet, bir kilo yedi yüz gram burası da altı yüz lira. altı yüz on. altı yüz yirmi. altı yüz yirmi. Kopan isteğe yaz bunu. Bu da bir kilo altı yüz gram beş yüz elli lira. beş yüz elli. Deniz kızına yaz. Son akya.
Son sarı kuyruk geldi.
bir kilo yedi yüz gram altı yüz. altı yüz on. altı yüz yirmi. altı yüz elli. altı yüz elli kopanisti. Evet, topan kefallerimiz var. bir kilo iki yüz gram dört yüz lira. dört yüz. Yaz bunu deniz kızına. bir kilo iki yüz gram on bir numara.
Evet, altınbaş kefaller var.
dört yüz deniz kızı.
Bu da çok lezzetli olur. Sarı kulak kefal diye de geçer.
Evet, sarı kulak kefallerimiz var. bir kilo üç yüz gram üç yüz lira. üç yüz. sekiz yüz gram sarı kulak var yüz elli lira. Burası da yüz elli lira sekiz yüz gram. bir iki yüz elli üç yüz.
Of, göç kalamarı geldi.
Evet, bir kalamarımız var. bir kilo beş yüz elli gram altı yüz lira. altı yüz on, altı yüz yirmi, altı yüz otuz, altı yüz elli, altmış, yedi yüz, yedi yüz on, yedi yüz elli. Yaz bunu da peşin.
yedi yüz elli liraya satıldı.
Bir topan kefalimiz on iki numaranın bir, bir kilo yüz elli gram altı yüz lira. altı yüz. Lidakiler var. altı yüz elli gram iki yüz lira. iki yüz. Bunu peşin.
Evet abi.
Sınırlar var bir kilo on üç numaranın iki yüz lira. dokuz yüz gram var iki yüz lira. bir kilo yüz gram iki yüz lira. bir kilo iki yüz lira. on dört numara altı yüz gram yüz lira böyle olduğu gibi. Sargoz. on dört dokuz yüz elli gram kefal var iki yüz elli lira. Bir dakika. on dört numara dokuz yüz gram karışık bir balığı var yüz elli lira. dört yüz elli gram bir levrek var üç yüz lira. Sargozlar var yedi yüz elli gram iki yüz lira. Evet, mezat bitmiştir.
Evet, mezat bitti arkadaşlar.
Tabak fiyatları.